Merhaba arkadaşlar. Bugün bize en çok sorulan soru ile ilgili bir cevap videosu çekeceğiz. Bize en çok sorulan soru ne? Bu Lego'nun fiyatı iyi mi? Alınır mı? Diyelim ki bir arkadaşınıza hediye olarak Lego alacaksınız ve Lego piyasasından haberiniz yok. İnternette gördüğünüz veya mağazada gördüğünüz fiyatın iyi mi, alınabilir mi, kötü bir fiyat olduğunu bilmiyorsunuz. Bugün bütün bu sorulara cevap vereceğiz. Hadi kahvelerimizi koyup Lego fiyatlarını incelemeye başlayalım. Evet, ilk önce lego nokta tr adresine giriyoruz. Lego, Legoların orijinal fiyatını lego nokta tr adresinden ulaşabiliriz. Bunlar Lego Türkiye'nin belirlediği orijinal fiyatlarıdır. Ürünler kısmında temalara giriyoruz. Temalardan Star Wars'u seçiyoruz. Ve Star Wars setlerinin orijinal Lego fiyatlarına buradan bakabiliriz. Tabi bunlar Türkiye için geçerli olan fiyatlar. Daha sonra buradan sıralamayı değiştirip yeniden eskiye, eskiden yeniye, en yüksek fiyatlıdan en düşük fiyatla gelecek şekilde sıralıyoruz. En yüksek fiyatlıya göre sıraladığımız zaman en tepede bizi U C S'ler karşılıyor. Yani Ultimate Collector Series, özel koleksiyoncular için olan büyük Lego setleri de ifade ediyor bu terim. Herhangi bir internetten satış sitesine giriyoruz. Lego yazıyoruz ve burada Legoları inceleyelim. Genelde satıcı sitenin kendisi olursa daha uygun fiyatla bulabiliyoruz. Sonra şans bambusu setine bakalım. Evet, devam edelim. Figür otomatına bakalım yeni çıkan. Bir de pembe çiçekler bukete bakalım. Şimdi pembe çiçekler buketinin isminin yanındaki beş haneli sayı bizim için önemli olan. Bunlar Lego setlerinin numaraları. Bu numarayı kopyalayıp lego nokta tr'ye yapıştırıyoruz ve bulduk pembe çiçek buketi. Evet. Orijinal fiyatı lego nokta com'da üç bin liraymış. İnternette iki bin liraya gördük. Evet, güzel bir fiyat, alınabilir. Aynı şekilde şans bambusuna da bakalım. Yine set numarasını kopyaladık. on üç yüz kırk dördü. Lego'nun sitesine gelip burada on üç yüz kırk dördü aratma butonuna basıyoruz ve şans bambusu çıktı. Burada bin beş yüz lira. İnternette dokuz yüz yirmi dört lira. Ben şahsen Lego alacağım zaman Lego Store fiyatının en aşağı yüzde otuz aşağısına denk gelmesini bekliyorum. yüzde otuz ve daha üstünde bir indirim oranı yakalarsa o zaman setleri alıyorum. Lego, lego nokta tr'de bir de indirimler kısmı var. Bu indirimler kısmına bakmadan da Lego alışverişi genelde yapmıyoruz. Biraz indirimlere bakalım. Burada ise özellikle Lego Store'a özel setlere bakıyoruz. Şu yukarıdaki kısımda da bazen, e, G V P dediğimiz alışverişle yapılan hediyeler oluyor. Şu an bir şey yok. O üst kısma da bakmayı unutmayalım lego nokta tr'ye girdiğimiz zaman. Özel kısmına tıkladığımız zaman ise sadece Lego Store'da satılan, dışarıda başka mağazalarda bulamayacağımız setleri görüyoruz.
Türkiye'de her zaman bu setler Lego'ya özel olmuyor. Genelde belirli bir süre sonra internetteki satış platformlarında geliyor. Bir diğer konu da Bricklink dediğimiz Lego'nun bir veri bankası var. Burada setlerimizi aratabiliyoruz. Çiçek buketini aratalım. Yine kodunu kopyalayarak. Çiçek buketini arattığımız zaman sayfasını buluyoruz. Burada şu anda satışta olan setlerin fiyatlarını görebiliyoruz. Mesela yeni ve kapalı paket setlere bakıyoruz. Bricklink'te satılan en aşağı bin beş yüz lira civarındaymış. Ve aşağı doğru ilanlar gidiyor. Daha sonra satılmış olan son altı ay içindeki satılmış setlerin ortalamasına bakıyoruz. Ve yeni satışta olan setlerin ortalamasına da bakabiliyoruz. Daha sonra part kısmına tıkladığımız zaman bu setin içinde olan parçaları üç boyutlu modelleri ve numaralarıyla beraber Bricklink üzerinden görebiliyoruz. Bu da eksik parça tayininde çok önemli bir adım. Başka bir set seçelim. Skywalker'ın Mech'ini seçelim. yetmiş beş üç yüz doksan kodunu kopyaladık. Tekrar Bricklink'e yapıştırdık. Bu sette bir de mini figür var. Mini figür kısmına tıkladığımız zaman evet, mini figürü inceleyebiliyoruz. İşte daha deminki gibi fiyatı ve bu mini figürü oluşturan parçalarını da ayrı ayrı bu veri tabanında görebiliyoruz. Bu veri tabanının güzel kısmı her bir parçanın kendi kodu var. Eğer setimizde parça eksikse buradan kodunu bulabiliyoruz. Bricklink'te Türkiye'de de satıcılar var. Şimdi bir de torsosuna bakalım. Torsosunda büyük halini mini figürümüzün hem önden hem arkadan çekilmiş fotoğraflarıyla görebiliyoruz. Aynı zamanda Bricklink'te daha önce satılmış setlerin fiyatlarına bakarak elimizde bulunan ikinci el veya sıfır setlerin ortalama piyasa fiyatlarına da bakabiliyoruz ve buna göre kafamıza bir fiyat oluşturabiliyoruz. Ama özellikle Türkiye ikinci el piyasası Bricklink piyasasına göre biraz daha yukarıda kalıyor. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Başka hangi konularda video hazırlamamızı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz.